Evet, şu anda arkadaşlarım beni uyarıyor. Gaziosmanpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Bülbül hattımızda. Sayın Başkanım, duyabiliyor musunuz beni?
Evet, duyuyor gibiyim Harun Bey.
Evet, yayınımıza hoş geldiniz.
Duyuyor gibiyim. Sesiniz biraz az geliyor.
Evet, yayınımıza hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Arkadaşlar şimdi düzenler onu.
Kanalınız hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Aramanız bizi çok mutlu etti. Ufak tefek teknik sorunlar oluyor. Üniversite TV'yiz biz. Soran da, sunan da, yöneten de herkes burada öğrenci. Tabii ki bir profesyonel ortamda değiliz. Herkes yeni yeni bir şeyler öğreniyor. Ufak tefek aksaklıklar da oluyor. Onları da artık sizlerin takdirine sunuyoruz.
Evet.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Yayınımıza tekrar hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor yayın hayatınız?
Gayet iyi. Bugün 6. günümüz. Hakikaten çok güzel dönüşler alıyoruz. Çok güzel refleksler alıyoruz.
Evet.
Türkiye'nin dört bir tarafından telefonlar geliyor. Belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, iş adamlarımız, iş insanlarımız bizleri arıyor. Yayın hayatımızda bizlere başarılar diliyor. Çünkü biz şu anda olmayan bir televizyon kanalıyız. Bir muadilimiz yok. Öğrencilerin kanalı, öğrencilerin gözünden Türkiye, tabiri caizse Z kuşağının gözünden Türkiye ve bir açıdan da bir okul gibi burası Sayın Başkanım. Evet, biraz ben sizi yakından tanıyorum hemşerim olmanız nedeniyle ama bizi izleyen, kıymetli izleyenler için kendinizden biraz bahseder misiniz Sayın Başkanım?
Evet. Evet, tabii ki. Ben Ahmet Bülbül. İşte hemşeriyiz, Kahramanmaraşlıyım. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi mezunuyum. 92 yılında Kahramanmaraş'tan üniversiteyi kazanarak İstanbul'a geldim. 96 yılında üniversitemi bitirdim. Daha sonra yüksek lisans hayatım başladı. Hem Ulaştırma Anabilim Dalı'nda hem de Kültür Üniversitesi'nde iki ayrı yüksek lisans yaptım. Şu anda Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde Teknik Başkan Yardımcısı olarak çalışıyorum. Bunun öncesinde de 15 sene kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde türlü vazifelerde bulundum. Ama daha çok böyle altyapı, ulaşım, yatırım, dere ıslahları gibi, katlı kavşaklar gibi çalışmalar yürüttüm. Ben de sizin camiye yabancı değilim. 5 senede Marmara Üniversitesi'nde Yapı İşleri Daire Başkanlığı ve Genel Sekreter Yardımcılığı yaptım. Oradan da birazcık üniversite yaşantısına, yani okumamızın dışında akademik anlamda ve yönetimsel anlamda şahitliğim oldu. Ben tabii sizin kanalınızı duydum. Çok memnun oldum. Böyle çok ilginç bir dalda, ilginç bir Konular seçerek programlar yapıyorsunuz. Ve öğrencilerin sorunlarını, üniversitelerin sorunlarını biliyorsunuz, eğitim bizim için çok önemli bir mefhum ve üniversitede artık mezun olan insanlar bütün hayatlarını geçirecekleri meslekleri seçiyorlar ve burada eğitim alıyorlar. Hayatları boyunca yapacağı mesleğin eğitimini son eğitim kurumu olarak burada alıyorlar. Dolayısıyla hem önemli bir hayat periyodu hem de sizin kanalınız bu dönemi özellikle sorunlarıyla dile getirmesi, iyi yanları ve kötü yanları dile getirmesi gerçekten güzel, mutluluk verici ve de ilginç bir kanal içeriği oldu. Tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olun başkanım. Teknik bir insan olmanız nedeniyle birkaç sorum olacak size.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Olası İstanbul depreminde İstanbul'da bilanço ne olur?
<clears throat>
Bir yerel yönetici olarak ne öngörülüyor? Hazırlık durumumuz nedir? Ne aşamadayız Sayın Başkanım?
Ya tabii ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığım dönemde ki özellikle oradaki çalışmalardan başlayarak anlatmak isterim.
Lütfen.
Tabii şu an 6 yıldır Gaziosmanpaşa Belediyesi'nde çalışıyorum. Kendi ilçemiz üzerinde anlatmam daha doğru olur. Daha doğru bilgi vermiş olurum. Ama üniversite sonrasında işte çalışma hayatına başladığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışmalarda özellikle o zaman İstanbul Valiliği Proje Koordinasyon Birimi olan İPKB diye böyle kısaca adlandırdığımız bir kurum üzerinde tüm kamu binaları, bu kamu binaları işte açacak olursak özellikle çocuklarımızın eğitim gördüğü ilkokul, ortaokul, lise gibi diğer kamu kurumları, işte belediyeler, kaymakamlıklar vesaire bu kurum tarafından güçlendirme yapıldı. Güçlendirmeler yapılıyor. İşte katlı kavşaklarda özellikle depremle alakalı yanal ve düşey atımların hesabı yapıldıktan sonra eğer mevcut köprü yapıları, kavşak yapıları, kiriş, kolon vesaire yük yapıları eğer bu gücü kaldırmayacaksa ona göre biliyorsunuz 99 depreminden sonra özellikle güncellemeler yapıldı inşaat statik hesaplarında. Türkiye'nin gerçek deprem fay hattının üreteceği depremsellik şiddetleri hesaplandı. Bu şiddetlere göre işte tüm sanat yapılarının, işte okul binalarının, kamu alanlarının vesaire tamamının güçlendirmesi yapıldı. Hatırlarsanız Sakarya tarafında kirişler alttan geçen aracın üzerine düşmüştü köprülü kavşaklarda.
Evet.
İşte bunların hepsi yaşanmış örneklerden hareketle işte Türkiye çapında Karayolları Genel Müdürlüğü ve ilgili diğer kurumlar, İstanbul'da da İPKB Proje Koordinasyon Birimi, Yatırım İzleme Komisyonlarınca yapıldı. Büyükşehir Belediyesi olarak da biz de o dönemlerde işte yeni yönetmeliklere uygun olarak yapılarımızı yapmaya, köprü kavşaklarımızı dizayn etmeye çalıştık. İlçe özeline de gelirsek, daha doğrusu Büyükşehir'den sonra ben Marmara Üniversitesi'nde çalışırken de yoğun bir yapılaşma çalışmamız olmuştu. Bu yapılaşmalar depremsellik katsayılara dikkate alınarak yapıldı. Mesela Marmara Eğitim Araştırma Hastanemizde o zaman ilk uygulama olarak başlanmıştı. Deprem izolatörleri kullanıldı. 840 tane kolona deprem izolatörü koyuldu. Yani izolatör dediğin şey deprem esnasında binada hiçbir fonksiyon eksikliği olmadan, örneğin bir doktor arkadaş ameliyattaysa deprem anında bile ameliyata ara vermeden devam edecek şekilde inşaat yapı statiklere düzenlendi. Biz bütün kolonlarımızı kestik. Araya işte çok uzun çalışmalarla ürettiğimiz izolatörlere koyduk. Ve geçenlerde de açıldı bu hastanemiz. Ama bu çalışma bir ilk olmakla birlikte bu çalışma bitmeden bu sisteme ayak uyduran birçok kurum oldu ve birçok hastanemizde Türkiye'nin farklı yerlerinde, mesela ben Erzurum'u biliyorum. Erzurum'da bunlar yapıldı. Deprem izolatörlü binalar yapılmaya başlandı. Ben ilçe özelime de gelirsem, ilçemizde de biz tabii Yatırım İzleme Komisyonu'nun, İPKB'nin projelerini teşvik ediyoruz. İnceleme yapmalarını istiyoruz. Bu kapsamda Yatırım İzleme Komisyonu'nun bir Dünya Bankası kredisi kullanma durumu var. Buradan da binalarımızdaki depremsellik incelemeleri yapılarak yeni deprem yönetmeliklerine göre binaların güçlendirilmesini temin etmeye çalışıyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız, çalışanlarımız sağlam, güvenli ortamlarda yaşasınlar, eğitimlerini alsınlar diye. Bunun yanında bir de işte yeni deprem yönetmeliğine göre biz İmar Müdürlüğümüz veya Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüz ruhsatlarını, çalışmalarını işte bu şekilde kanuna uygun bir şekilde üretilmesi, denetlenmesiyle alakalı çalışmalarını sürdürüyor. Gaziosmanpaşa Belediyesi şu an Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm bölgesi. Ben de 6 yıldır kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgileniyorum. İlçemizin 3'te 1'ini yaklaşık işte 11 kilometre karelik bir yüz ölçümü var ve Türkiye'nin en yoğun ilçesi, İstanbul'un da en yoğun ilçesi Gaziosmanpaşa Belediyesi. Yani kilometre kareye 45 bin kişi düşüyor. Çok yoğun bir nüfus yoğunluğu var.
Oo, müthiş bir rakam bu. Yine rejideki arkadaşlar.
Biz bu yoğunluğu da güvenli binalarda oturmaları için binaları, çürük binaları yıkarak böyle toplu mahalle ölçeğinde, büyük alanlar ölçeğinde sağlıklı binalar oluşturarak insanlarımıza bu yerleri teslim etmek için şu an Çevre Şehircilik Bakanlığımızla ortak çalışmaya gayret gösteriyoruz. Şu anda 4000-5000 tane konutun inşaatları devam ediyor. 3000'e yakın konut teslim edildi ve bir 3000 konutla 2-3 sene içerisinde yenilemeyi düşünüyoruz. Kısmetse bakalım.
Evet, kentsel dönüşüm hakikaten önemli bir konu. Bilhassa da İstanbul için Sayın Başkanım, İstanbul'da olası bir depremde bir bilanço ne olur, nasıl bir durum olur, bununla ilgili hazırlıklar ne aşamada? Mesela ilçe nezdinde depreme özel bir hazırlık ve çalışmanız var mı?
Var tabii. Biz deprem senaryosu hazırladık ilçe özelinde.
Daha önceden Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız bir deprem zemin raporları vardı tüm İstanbul'da. O planlara sadık kalarak ilçe üzerinde deprem senaryomuzu oluşturduk. Hatta mezun olduğum İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki bir hocamızla yaptık bu çalışmayı. İyi bir çalışma oldu. Bu çalışmada deprem toplanma alanları, deprem esnasında kullanılacak önemli yollarımız, depreme müdahale esnasında işte müdahale, kurtarma ekipleri vesaire, hem sosyal anlamda hem fiziksel anlamda bu çalışmalar bizim ilçe özelimizde büyük oranda tamamlandı.
Evet.
Ama tabii esas hazırlık bu deprem olduktan sonraki müdahaleyle alakalı. Ama esas hazırlık bütün binalarımızın depreme hazır hale gelmesi. Bu da çok ciddi bir süreç gerektiriyor. Biz bu sürece çok ciddi anlamda başladık ve kanaatimce de hızla ilerliyoruz. Oldukça ciddi anlamda binalar yeni yönetmeliklere uygun olarak inşa edilip vatandaşlarımıza teslim ediliyor.
Çok haklısınız. Peki Sayın Başkanım, ilçenizde eğitim ve pandemiyle ilgili nasıl çalışmalar var?
Bizim ilçemizin yaklaşık %34'ü genç nüfus. Aslında ilçemizde okul sayısı ve derslik sayısı yetersiz. Çok yoğun bir ilçe olduğunu söylemiştim biraz önce.
Evet.
Tabii bu yoğunluğun vermiş olduğu sorunlar var. Bunlardan birisi de işte okul sayısının ve derslik sayısının yetersiz olması. Biz öncelikle derslik sayısını arttırmak için bütün kentsel dönüşüm bölgelerimizde binalara sağlam bina yapmakla birlikte tamamen kapalı otopark oluşturuyoruz. Ve insanların yaşamın kalitesini yükseltecek işte okul gibi, muhtarlık binası gibi, sağlık ocakları gibi, yeşil alan, spor alanları gibi alanları da her proje ölçeğinde insanlar dışarıya gitmeden bu tür sağlıkla ilgili yaşam refahını arttıracak hususlarla alakalı çalışmayı o bölgede çözmeyi düşünüyoruz. Bütün projelerimiz de bu şekilde şu an. Dolayısıyla bu çalışmalarımız tamamlandığında daha sağlam, daha güvenli, genç nüfusumuzun daha sıhhatli bir şekilde mahalle, semt ölçeğinde okuluna gideceği bir mekan oluşturmak hedefliyoruz. Pandemi süreci ilçemizde açıkçası İstanbul'da biliyorsunuz özellikle kışın girmesiyle şu dönemde ikinci bir süreç başladı gibi duruyor. Ama ilçe özelimizde biz işte farkındalık oluşturmak, denetimlerimizi yapmak, halkımızın Sağlık Bakanlığımızın aldığı kurallara uymasını temin etmek ve bir yönetici olarak belediyemizce bu konulara hem örnek olarak öncelik etme anlamında çalışmalarımız sürüyor. Filyosyon ekiplerimiz var. Onlara ciddi destek veriyoruz hastalara erişim anlamında.
Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin bir de sağlık ilçesi olma özelliği var. İlçemizde çok sayıda önemli hastaneler var. İşte bu hastanelere erişimi kolaylaştırmak, hastaların daha güzel bir şekilde tedavi görülmesini sağlamak anlamında her türlü belediye hizmetini vermeye çalışıyoruz.
Peki Sayın Başkanım,
İlçemizde tabii bu anlamda bu artışa paralel bir artış var.
devam ediyor.
Bunu hep beraber toplumsal bir tepkiyle, toplumsal önlemlerle çözmemiz lazım. Çünkü çok çabuk yayılan bir hastalık. İnsanların kişisel temizliklerine dikkat etmeden, kişisel duyarlılık göstermeden bu tür şeyleri kamu gücüyle yapmak tabii ki çok mümkün değil.
Evet Sayın Başkanım, yayınımıza katıldığınız için hakikaten çok mutlu olduk, çok memnun olduk.
Başarılar diliyorum Harun Bey.
Gazi Osman Paşa'yı bize çok güzel özetlediniz. Eminim anlatacak daha çok şeyiniz var. İnşallah Sayın Başkanımızla da bir telefon bağlantısı yaparak Sayın Başkanımızla da bir görüşmeyi isteriz.
Hasan Başkan da seve seve katılacaktır. Bu tür etkinlikleri çok seviyor. İnşallah bir dahaki sefere.
Özellikle de genç nüfusu yüksek olan bir ilçenin gerçekten öğrenci dostu, genç dostu bir yönetimi var mı yok mu? Ondan sonra gençlerin soracağı birçok soru var Sayın Başkanım. İletirseniz kendisine en kısa sürede yayına bağlanmasını arzu ederiz.
Evet. İnşallah. Seve seve tabii ki. Tabii ki. Ben sizlere de başarılar diliyorum.
Saygılar Sayın Başkanım.
Bizi dinleyen genç arkadaşlara da selamlarımızı iletiyorum. Onlara inşallah sağlıklı güzel bir üniversite yaşantısı ve sağlıklı bir ömür, sağlıklı bir meslek temenni ediyorum. Covid'siz, depremsiz güzel günler istiyorum herkes için. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de.
Sağ olun, iyi akşamlar Sayın Başkanım.
Sağ olun. Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.